Öncelikle şöyle yapalım isterseniz. Devletin beni bulmasına ön ayak olayım ben de. Onlara bir ipucu vereyim. Sanılanın aksine hacker'dan çok sıvacıyım ben. Sıvacı, evet. Ama egemenler anlamamakta ısrarcı. Müsaadenizle anlatayım. Geçen hafta içerisinde adına sabır dedikleri ama bizim sabrımızı sınayıp acaba sabır taşı çatlar mı, çatlamaz mı diye bizleri sevdiklerimiz ve masumlar üzerinden sınayanların bir operasyonu oldu bildiğiniz gibi. Bu kadar zeka yoksunu olup dili beyninden bağımsız hareket edenlerin Barış Atay Redhack sözcüsüdür diyebilecekleri aklımıza gelmemişti. Yani ne yalan söylemeli, bu aklımıza gelmemişti. Daha önce sosyal medyada bir aklı evvel çıkıp biliyor musunuz Halk TV'de bir bağlantı var diyorlar ama yan masadan bağlantı diye konuşturdukları kişi Barış Atay'dır demişti. Barış'ın kendisiyle birlikte ben de bizzat bu konuşmaya müdahil olup bu cümleyi sarf eden kişiye hani hayır hasenat önemlidir deyip çekilişsiz kurasız zeka testi uygulamıştık. Dalga geçmiştik. Gel gör ki taşları bağlayıp köpekleri salan, üstelik bunu onlara kask giydirip kask numaralarını da saklamalarını salık verenlerin iktidarında bunu ciddiye alacaklarını hiç hesaba katmamışız. Hoş. Barış kardeşim üzülmesin. Sırada daha Ali Sunal var, Cem Say var. İsmi Hakan Bayraktar'dı yanlış hatırlamıyorsam. Bir kamuoyu araştırma şirketi sahibi, yöneticisi biri var. Yani kimlere atfedilmedi ki bu sözcülük makamı? Bir şekilde her duydukları seste paranoyaları devreye giriyor ve beni yakalayacakları hevesiyle her sese benim sesimmiş gibi sahip çıkıyorlar. Ben buradan Barış Atay'a seslenmiş olayım. Düet yapmak için müzakerelere hazırım Barış. Hatay Armutlu'nun en mutena kahvesinde bekliyorum seni. Müzakerelere hazırım. Düet yapalım biz seninle en iyisi. Yalnız bu iddiaların en korkuncu benim sesimin ve tonlamalarımın şizofrenik sultandan alıntılama yaptığım zamanlarda ona benzediğini söylemeleriydi. Yani ben başbakanın cümlelerini eleştirirken onlar üzerinden ne kadar tutarsız olduğunu vurgularken sesimin kimi zamanlarda başbakana benzediği iddiası vardı. Bu korkunç bir iddia, kötü bir iddia, lezzetsiz bir iddia.
Yani ben bu kahırla kolon kanseri olur da bu lanet hastalık karaciğerime sıçrarsa bilin ki sorumlusu bu benzetmeyi yapanlardır. Bu cümlemden herkes hissesine düşeni alsın ama öncelikle siz alınız Sayın Bakanlar Kurulu'nun başı. Sesimle ilgili bir takım analizler yapılmış. İnsanların sesleri karşılaştırılmış, Barış'ın sesi karşılaştırılmış. Sesimle ilgili bir takım analizlere ihtiyaç duyuyorsanız korku analizi yapın mesela. En küçük bir korku emaresi var mı bu seste? Ona bir bakın, çünkü bu masumlara zulmederken ki tutumlarınız açısından kesinlikle işinize yarayacaktır, emin olun. Şimdi Barış'tan başladık düşüncelerimizi paylaşmaya. Barış Atay Redhack sözcüsü mümkün değil, olamaz. Çünkü o yakışıklı ve karizmatik bir adamdır. Yani sanki beni görmüşler gibi tipini bana benzetiyorlar Barış'ın. Mümkün değil. Beni gören herhangi biri olmadığı gibi devletin siber güvenlik güçlerinin de bunu becerebileceklerini zannetmiyorum. Özellikle bu yakın dönemdeki gelişmelerden sonra. Yüzüme hasret ölecekler umarım.